BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar Sasa, Pol Sasa Polyester'in yüzde yedi yüz bir bedelsiz açıkladığını hakkında konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar K A P haberine geldiğimiz üzere şirketimiz bugün yapılan yönetim kurulu toplantısı Sermaye Piyasası Kurulu yedi Mart iki bin yirmi dört tarihi ve iki bin yirmi dört on dört sayılı bültenin duyurulan enflasyon muha-, muhasebesi düzeltmesinin farkında doğan kaynağın sermayeye ilave edil-, edilmesi ilişkin ilke kararları kapsamında mevcut durumun beş milyar üç yüz yirmi bir milyon T L iken T L olan şirketin çıkarılmış sermayesinin tamamı iç kaynaklardan karşılanmak üzere arkadaşlar. Burası önemli. Tamamen arkadaşlar iç kaynaklardan karşılanıyor. otuz yedi milyar iki yüz elli bir milyon artırarak arkadaşlar toplamda kırk iki milyar beş yüz yetmiş üç milyon yükseltmesi, yükseltmesini bekleniyor arkadaşlar. Yani bu payların tamamı arkadaşlar iç kaynakları karşılamak üzere. Yani enflasyon muhasebesi düzeltmesinde doğan kaynağın burada kullanacağını ilet-, iletilmiş arkadaşlar. Peki Sasa Polyester arkadaşlar yüzde yedi yüz oranında bir yükseliş kaydetmiş arkadaşlar ve bu haber arkadaşlar yirmi yedi Mart iki bin yirmi dörtte geldi, yani o zaman geldi arkadaşlar ve ondan sonra bir gün sonrası arkadaşlar yüzde dokuz nokta doksan yedi olarak bir tavan yaptı. Yani bizim insanlarımız arkadaşlar bunun iyi bir şey olduğunu söylüyor ama bana göre arkadaşlar bu kadar fazla lot, bu kadar piyasa hisse senedi arkadaşlar çok fazla. Yani bunun şu anki yüzde yedi yüzlük arkadaşlar oranı bedelsiz pay verilmesi oranı kabul ettir, kab-, onay verilirse, yani o kabul edilirse ortalama fiyat şu anki arkadaşlar kırk üç T L, ortalama dört T L'ye falan düşecek ve piyasada çok fazla hisse senedi olacak. Yani bu sonraki dönemlerde arkadaşlar yükselmesi az olmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani Sasa Polyester'in <clears throat> şu anki fiili dolaşım oranına arkadaşlar bakacak olursak buradan hemen bakalım arkadaşlar. Şu anki fiili dolaşım oranı arkadaşlar yirmi üç nokta doksan üç. Yani şu anki ödenmiş sermayesi beş milyar beş milyar bir ödenmiş sermayesi var arkadaşlar ve bunu kırk iki milyar T L'ye çıkarmayı planlıyorlar arkadaşlar ve bu da olursa çok büyük bir ölçüde piyasada Sasa Polyester'in hisse senedinin lotu olacak arkadaşlar. Yani bu bana göre olumlu bir durum değil ama bazı bizim Türk insanlarına göre arkadaşlar olumlu görünüyor. Bu bedelsizleri seviyor bizim Türk insanları. Ve şu anki arkadaşlar peki geçmiş dönemdeki bazı mesajlar geldi arkadaşlar sosyal medya üzerinden bana. Temettü oranı işte geçmiş karlardan elde edilen, hayır arkadaşlar öyle bir şey yok yani. Burada sadece burada hep belirtmişler zaten iç kaynaklardan karşılanmak üzere, yani enflasyon muhasebesinden doğan iç kaynaklardan kullanmış arkadaşlar. Geçmişte yaşanan karlardan sermaye yatırımı olmamış, sadece enflasyon muhasebesinden doğan iç kaynaklardan yapılmış.
Sasa Polyester'in arkadaşlar bir baktığımız zaman arkadaşlar günlük zaten pozitif gösteriyor. Haftalık da pozitif, aylık da pozitif gösteriyor. Yıllığa geldiğimiz zaman işte arkadaşlar burada Sasa'nın önceki gibi çok büyük hareketler yetmiş beş seksen liraya kadar çıktıklarını göremeyeceğiz. Görmediğimiz için arkadaşlar negatif olarak gösteriyor. F K oranı arkadaşlar on iki nokta elli sekiz, sektöre göre ucuz kalmış arkadaşlar. Piyasa defteri değeri, piyasa değeri ve defter değeri de sektöre göre arkadaşlar pahalı. Ama son üç yıla göre ucuz gözüküyor arkadaşlar. F A O K değerleri arkadaşlar kendisine pahalı, sektöre de pahalı olarak gösterilmiş zaten. Burada özet görünümüne geldiğimiz zaman arkadaşlar nakit akım tablosuna baktığımız zaman arkadaşlar amortismanlar bir mi-, bir milyar yüz yetmiş beş milyon T L'ye kadar ulaşmış arkadaşlar. İşletme faaliyetleri arkadaşlar bayağı düşmüş. Yatırım faaliyetleri de bayağı eksidi arkadaşlar. Finansman faaliyetleri ise yirmi dokuz milyar beş yüz seksen dört milyon T L'ye ulaşmış. Serbest nakit akışı yok arkadaşlar göründüğü üzere. Yani bu şirketin şu an böyle bir sermaye yatırımı yapılması bana göre olumsuz karşılıyorum arkadaşlar. Ama birçok insan bunları olumlu karşılayabiliyor. Yani bu saatten sonra eğer onay, onay verilirse, yani yüzde yedi yüz bir bir bölünme olursa Sasa'da neler olur derseniz Sasa'nın fiyatı şu an kırk üç T L arkadaşlar. Yani dört T L civarı bir şeye düşecek. dört T L'ye falan düşerse arkadaşlar, yani olması gereken bir işlem hacminde diyelim, şu an bir işlem hacminde arkadaşlar çok kolay şekilde bir yukarıya tırmanış yaparken ama bölündükten sonra çok zor bir şekilde yapacak arkadaşlar. Bunu bilmenizi isterim. Yani şu an bizim dediğim gibi insanlarımız arkadaşlar, Türk insanı bu bedelsizliğe çok önem veriyor. Çok iyi bir şey olduğunu zannediyor ama bana göre öyle değil arkadaşlar. Yani dediğim gibi arkadaşlar şu anlık Sasa bu kadar. Bana göre arkadaşlar böyle tam şey olmaması lazım yani bedelsizlerin bu kadar önemsememesi lazım yani bedelsiz bedelsiz yapılabilir ama arkadaşlar bu kadar büyük bir şey de yapılamaz yani be-, şu an Sasa yüzde yedi yüzlük bir oran yapıyor arkadaşlar ve kırk iki milyar T L'lik bir öz sermayesi olacak. Bunu şeyle karıştırmayın arkadaşlar. Şu an Koç Holding gibi bunlar gibi karıştırmayın. Sadece bunun öz sermayesi yük-, yüksek arka-, arkadaşlar. Yani burada baktığımız zaman öz sermayesi beş milyarken bu kırk iki milyara çıkacak. Ama bir Koç Holding'e baktığımız zaman arkadaşlar, hemen sizler için bakalım arkadaşlar. Burada önemli olan bana göre arkadaşlar, burada Koç Holding'e arkadaşlar bile iki milyar T L, iki milyar bir ödenmiş sermayesi var arkadaşlar. iki milyar T L'lik bir ödenmiş sermayesi var. Koç Holding bunu yaparken arkadaşlar yani anlam veremedim ben Sasa'nın böyle bir şey yapmasına. Neden yaptı bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Tabii fiyatı düşmesi bizim insanlarımızı alım gücüne uygun olabilir. Belki orada bir yoğunluk olabilir arkadaşlar. Bunlara böyle yandan da pozitif bakabiliriz. Ama bana göre arkadaşlar Hisse senedinin çoğalması hissenin güçlükle yukarıya çıkmasını sağlar arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar bir de hissenin öz kaynaklarına baktığımız zaman burada daha detaylı, daha da beni daha da iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Toplam kaynakları yüz elli milyar, yüz elli bir milyar T L olan bir Sasa'nın arkadaşlar Koç Holding'ine baktığımız zaman beni daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Yani bunların bunların Koç Holding gibi yani öz sermayesi artıyor, onlardan büyük olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Toplam kaynakları Toplam kaynakları gördüğünüz üzere arkadaşlar iki trilyonun ulaşmış, yani iki trilyon sekiz yüz elli sekiz milyar T L iken Koç Holding böyle bir şey yapmamışken, yani ödemiş sermayesi daha iki milyardayken Sasa'nın neden böyle bir şey yaptığını ben anlam veremedim. Tabii arkadaşlar bu bazı insanlar için pozitif görünebilir ama benim için pozitif değildir. Sosyal medyadan birçok mesaj aldığım için böyle bir video çekmeyi düşündüm arkadaşlar. Kısa ve anlatabildiğim kadarıyla sizlerle anlattım yani arkadaşlar. Yani benim anlatmak istediğim Koç Holding, Koç Holding'in arkadaşlar ödemiş sermayesi iki milyar beş yüz otuz beş iken Sasa'nın şu anki bile şu anki ödemiş sermayesi arkadaşlar beş milyar üç yüz yirmi bir milyon T L'ye ulaşmış arkadaşlar. Yani bundan sonraki Sasa'nın yükseltmesinde arkadaşlar kırk iki milyar beş yüz yetmiş üç milyon T L'ye ulaşacak arkadaşlar. Ya bu çok büyük rakamlar arkadaşlar. Dediğim gibi şirketin fiyatı tamam düşüyor, bedelsiz de tamam. Ama şirketin hisse senedi çoğalıyor arkadaşlar. Hisse senedi çoğaldığı zaman da böyle bir kolay bir yükleş, yük-, yükseliş beklemeyin. Yani şu anki durumda yüzde on artarken o, za-, o zamanki durumda bana göre aynı işlem hacminde arkadaşlar yüzde on artarken yüzde dokuz artarken o zamanki işlem hacmi de yine aynı olduğu zaman arkadaşlar yüzde iki yüzde üç artabilir. Dediğim gibi arkadaşlar Sasa bu kadardı. Kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Bir başka videoda görüşme dileğiyle, hoşça kalın.